Evet arkadaşlar, Paris Saint Germain Juventus Turin ile karşı karşıya geliyor. Mücadele başladı. AliBrosPlay'e hoş geldiniz. Doué, Doué, Doué ile geliyor Paris Saint Germain. Orta gelmedi. Araya giren Juventus oyuncular. Korner kullanıyor Dembele. Şimdi Juventus atağa kalkıyor Joao Mario ile. Joao Mario'dan pas geldi Vlahovic'e. Vlahovic. Vlahovic'ten tekrar Joao Mario. Joao Mario bıraktı Vlahovic'e. Vlahovic vurdu, 1-0. Vlahovic. Juventus 1-0 öne geçiyor. Hoppa! Maç başlar başlamaz hızlı bir gol Juventus Turin'den. Paris Saint Germain'in oyuncular şokta. Sağ kanattan atağa kalkıyorlar. Vitinha'dan Doué, Doué'den Dembele, Dembele döndü. Kendi ekseninde döndü Dembele. Dembele kaleye baktı, vuracakken araya giriyor. Orada Thuram ile Juventus. Juventus şimdi atağa kalkmak üzere. Sol kanattan geliyor Juventus. Etkili geliyorlar. Cambiasso. Cambiasso ortaya baktı. Ortada oyuncu yok. Uzak noktaya açtı. Orada Paris Saint Germain'in oyuncular araya giriyor. Kvaratskhelia'dan Vitinha, Vitinha, Vitinha gidiyor. Vitinha'dan müthiş bir ara pası. Offside. İlk etapta offside yokmuş gibiydi. Bakalım, izleyelim. Milimetrelik bir pas geldi. Orada parmak ucu. Paris Saint Germain'in oyuncunun parmak ucu offside'da. Geliyor, geliyor. Juventus'tan top kaybı. Dembele topla buluştu. Osman Dembele döndü sağ kanada Doué'ye. Doué, Doué, Doué ceza sahasına girdi. Vurdu. Kaleci Gregorio. Juventus kontratağa çıkıyor. Thuram'dan Kenan Yıldız. Milli futbolcumuz Kenan Yıldız'a döndü. Kenan'dan Vlahovic. Vlahovic göğsüyle aldı, vurdu. 2-0 yapıyor Juventus. Paris Saint Germain kendi seyircisinin önünde şu an şokta, dakika 24. Neler oluyor burada Paris'te? Doué, Doué'den Dembele, Dembele kaleye baktı, vurdu, gol! İki takım da çok hızlı başladı maça. Dakika 26. 2-1, 3 gol izlettiler bize. Müthiş bir mücadele oluyor. Kıran kırana bir mücadele. Juventus'tan top kaybı. Orada Paris Saint Germain'den Dembele'ye geldi top. Dembele'den Doué, Doué. Çok fena kaçırdı Doué. Juventus'ta şimdi Cambiasso. Cambiasso'dan Kenan. Kenan. Kenan müthiş sıyrıldı. Gidiyor. Kenan yıldırım gibi geliyor. Kenan'dan bir çalım daha. Ceza sahasına girdi. Önünü boşalttı. Vurur mu? Vurdu. Savunmadan dönüyor. Paris Saint Germain'li futbolcular giriyor araya. Ve sağ kanattan tekrardan Doué'li atağa kalkıyor Paris Saint Germain. Doué'den Dembele. Bu ikiliyi çok duyduk bugün. Dembele, Dembele topla buluştu. Kaleye baktı.
İlk yarı 2-1 Juventus'un üstünlüğüyle bitiyor. İkinci yarıya hoş geldiniz. Kenan, Kenan vurur mu? Güzel vurur oradan. Vurdu, kaleci çıkarıyor. Kravatlı topu kaybetti. Araya giren Kaluli. Kaluli devam ediyor. Kaluli önünü boşalttı. Vlahovic'i gördü. Vlahovic. Vlahovic. Sol kanatta Kenan geliyor. Kenan'a bir pas. Kenan vurdu ve gol. 3-1 oluyor. Top kaybı geldi. Vitinha girdi araya. Vitinha. Vitinha'dan Kravatlı'ya. Kravatlı vurdu. Kaleci Di Gregorio. Şimdi Kravatlı geliyor. Kravatlı. Kravatlı pasını verdi. Orada Osman Dembele boş kaldı ve 3-2 oluyor. Osman Dembele ile 3-2 yakalıyor. Dakika 64. Durum 3-2. Thuram döndü, arkadaşlarına baktı. Hiç kimse yok. Cambiasso'dan top kaybı geliyor orada. Due ile geliyor sağ kanattan Paris Saint Germain. Paris Fabian'a verdi. Fabian. 3-3 oluyor dakika 70. Paris Saint Germain kendi seyircisinin önünde 3-3'ü yakalıyor. Dembele, Osman Dembele, Fabian. Fabian'dan sol kanada Kravatlı'ya geldi bas. Kravatlı, Kravatlı vurdu. Çizgide çıkarıyor Kelly. İnanılmaz bir pozisyon, çizgide çıkarıyor Kelly. Neler oluyor Paris'te? Thuram. Thuram'dan Kenan'a. Kenan, Kenan önünü boşalttı. Kenan kaleye baktı. Kenan kaleci tutuyor. Korneri çeldi. Kenan ortayı kullandı. Bir kafa vuruşu. Ne yazık ki out. Şimdi sol kanattan Kvaratskhelia ile geliyor. Yani Kravatlı ile geliyor. Osman Dembele'yi buldu. Osman Dembele. Vitinha. Vitinha bomboş pozisyon. Vitinha vurdu. 4-3 oluyor. Thuram. Thuram. Top kaybı. Juventus orta sahada topları kaybetmeye başladı. Juventus belki son atak olabilir. Kvaratskhelia girdi araya. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia'dan Osman Dembele. Osman Dembele. Bir çalım geldi orada, pasını verdi Osman Dembele Vitinha'ya ve 5-3 oluyor. Burada Juventus Paris Saint Germain'de, Paris'te yıkılıyor, yerle bir oluyor. 90 artı 2'de 5-3 oluyor. 3-1 öne geçtiği maçı Juventus resmen 5-3 geriye düşüyor ve muhtemelen maçın son atağıydı. Hakem oyunu her an bitirebilir. Maç bitiyor.